Cici Tuş. Ece, akşam oldu. Balkona tuş kondu. Ece, ışıkları yak. Odanı aydınlat. Ece, cici kuşu tut. Onu yanında uyut. Canan. Canan iyi bir çocuktur. Bakışları sımsıcaktır. İnce düşüncelidir. Canlıları korur. Çok beceriklidir. Gözleri boncuk gibidir. İzciler. İzciler çantalarını al- aldılar. Sırtlarına taktılar. Yolculuk başladı. Gece olmuştu. Çadır kurdular. Yattılar, uyudular. İyi geceler izciler. İyi geceler.